Ülkede iki bin yirmi beş parlamento seçimleri için özel oylama süreci bugün başladı. Ülke genelinde olduğu gibi Selahaddin'e bağlı Tuzhurmatu ilçesinde de güvenlik güçleri sabah erken saatlerden itibaren oy kullanmak için sandıklara yöneldi. Tuzhurmatu'daki seçim merkezlerinde yoğun güvenlik önlemleri alınırken oy verme işlemleri genel olarak sorunsuz bir şekilde tamamlandı. Bağımsız Yüksek Seçim Komiserliği yetkilileri özel oylamanın ardından seçim sandıklarının sıkı güvenlik tedbirleriyle merkeze taşınacağını belirtti. Tuzhurmatu'da ikinci Seçim Merkezi Müdürü Kasım Sadullah oy verme işlemi hakkında şunları söyledi.
Hamdolsun bizim Duzxurmatu ve etraf Süleyman Beg'de ve Amirli'de altı merkez ihtira var. Bir Farahidi, İ'dadiye, Sadal Irak, Xendək Süleyman Beg'de, Temadır, İskenderun'a, Amirli'de. Taban bunda Dahiliye Cemaati, Difa Cemaat, Haşd Cemaat tasvit edir. O taban en önemli, en mühim oradadır. Tasvit am günüdür. İnşallah onu da nece bunu belə yeridirik e, asantlıqdan, o da belə geçer.
Sabah saat yedide başlayan özel oylama süreci, Bağımsız Yüksek Seçim Komiserliği'nin belirlediği üzere akşam saat on sekizde sona erdi. Özel oylama sürecinin tamamlanmasının ardından gözler iki gün sonra yapılacak genel oylamaya çevrildi.